Merhaba çocuklar, bu hafta matematik dersindeki konumuzun ismi 4 basamaklı sayılarda toplama işlemi. Toplama işlemini geçtiğimiz yıllardan çok iyi biliyorsunuz. 3 basamaklı sayılarla toplama işlemini zaten yapıyorduk. Unutmamamız gereken çok önemli iki tane bilgi var. Bunları söyledikten sonra toplama işlemi örnekleriyle dersimize devam edeceğiz. Doğal sayılarla toplama işlemi yaparken aynı basamaktaki sayılar alt alta yazılmalıdır. En önemlisi bu. Aynı basamaktaki sayılar alt alta yazılmalıdır. Yani ben birler basamağını, ikinci toplananın birler basamağını götürür de onlar basamağının altına yazarsam işlemim yanlış çıkacaktır. Hizalarken sağ taraftan hizalayacağım. Burada ikisi de 4 basamaklı olduğu için sizin için büyük bir problem oluşmayacak. Ama yan tarafa ben 4 basamaklı ve 3 basamaklı bir sayıyı toplamayı göstermeye çalışacağım size. Mesela 4386 diyelim. 375 ile toplayacağım. 375'i buradan başlayarak yazarsam birler basamağı boş kalır. Öyle değil. 375'i birler basamağı birler basamağının altına gelecek. Onlar basamağı onlar basamağının altına gelecek şekilde yazmam gerekir. Bu şekilde doğru cevaba ulaşacağım. <coughs> Pardon. Burada bir örnek vermiş bize. 4 basamaklı iki sayının toplamının sonucunu vermiş. Biz de inceleyelim. 5 ile 7'yi toplamış. 12'nin ikisi elde var 1. 4 ile 6'yı toplamış 10. 1 de elde vardı 11. 11'in 1'i elde var yine 1. 3, 2 daha 5. 1 de elde 6. 2, 4 daha 6 yapar. Geçtiğimiz zaman burada bolca örnek çıkıyor karşımıza. Bu bol örneklerin içerisinden bir kısmını sizlere uygulamalı olarak göstereceğim. 5 ile 4'ü topladığımda toplam sonucum 9 edecek. 9'u birler basamağına yazıyorum. 2 ile 0'ın toplamı 2'dir. 3 ile 1 4'tür. 6 ve 3 9'dur. Eldesiz bir toplama işlemi 9429. Aynı şekilde buraya geldiğimde şimdi basamaklar zaten alt alta yazılmış. Diğer unutmamam gereken konu da eldelerdi. Burada eldeli bir toplama işlemi var. 5, 5 daha 10 eder. 10'un 0'ı elde var 1. 5, 4 daha 9, 1 de elde 10. 10'un yine 0'ı elde var 1. 9, 7 daha 16, 1 daha 17 eder. 17'nin 7'si elde var 1. 5, 1 daha 6, 1 de elde 7. 7770 sonucu. Şimdi bir sonraki işlemimde 9'da 6'yı topluyorum. 15. Pratik toplama yöntemi kullanmak için 6'dan bir tane birlik 9'a eklediğimizde 10 eder. Burada 5 kalır. 15 daha 15.
Elde var 1. 9, 3 daha 12. 1 de elde 13. 13'ün 3'ü. Elde var 1. 7, 1 daha 8. 1 de elde 9. 4, 2 daha 6. 6400, pardon 6935. Sıradaki işlemimde 9 ile 6'yı topluyorum. 15 eder. Elde var 1. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8. 7, 2 daha 9 eder. Bu defa eldem yoktu. 3, 1 daha 4. 3 ile 1'i topladığımda sonucu 4 eder. 5 ile 4, 9. Evet, unutmamamız gereken iki bilgi vardı. Birisi basamakları alt alta yazıp toplamak. İkincisi eldeleri unutmamak. Bir üçüncüsünü hatırlatacak olursak da toplama işlemi yaparken birler basamağından başlayıp onlar basamağı, yüzler basamağı ve binler basamağı olarak devam etmemiz gerekiyor. Bazen uzun zamandır işlem yapılmadığı için yanlış taraftan toplamaya başlarsak eldeleri bu defa yanlış tarafa doğru göndermiş olacağız ve cevabımız yanlış çıkacaktır. 7, 2 daha 9, 2, 1 daha 3. 4 ile 3'ü topladım 7. 3 ile 1'i topladım 4. 9 ile 0'ı topladım 9. 8 ile 1 9. 6 1 daha 7 eder. 4 2 daha 6. 0. 4 2 daha 6 eder. 7 4 daha 11. 11'in 1'i elde var 1. 9 2 daha 11. 1 de elde 12. 12'nin ikisi elde var yine 1. 5 1 daha 6. 1 de elde 7. 4 3 daha 7 eder. 1 1 daha 2. 4 2 daha 6. 2 1 daha 3. 4 3 daha 7 eder. 7 6 daha 13. 9 1 daha 10. 1 de elde 11. Elde var yine 1. 8 9 1 de elde 10. Elde var 1. 2 1 daha 3. 1 de elde 4. 4013.
Şimdi bu işlemde ise bize bir zincir oluşturmuşlar. Birinci işlemi yapıyoruz. Sonucumuz yani toplam ikinci işlemin birinci toplananı oluyor. Sonra ikinci işlemin toplamı da üçüncü işlemin birinci toplananı oluyor. Üçüncü işlemin sonucu da dördüncü işlemin birinci toplananı oluyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi 2652 ve 2141'i topladığımda 4793 sayısına ulaştım. 2 1 daha 3, 5 4 daha 9, 6 1 daha 7, 2 2 daha 4. 4793 sayısını buraya doğru bir şekilde yazdım. Bakın hizalamayı birler yani basamakları alt alta getirerek yaptı. 3 2 daha 5, 9 6 daha 15'in 5'i elde var 1, 7 7 daha 14 elde var, elde 1 vardı 15. Yine elde var 1 ve 4 1 daha 5. 5555. Burada sorun yok çünkü ikisi de 4 basamaklı tam alt alta geliyor. 5555 ile 1055'i topluyorum. 6610 yapıyor sonucum. Bunu da son işlemimde birinci toplanan olarak yazıyorum. 6610 ile 1946'yı toplayacağım. 0 6 daha 6, 4 1 daha 5, 9 6 daha 15'in 5'i elde var 1, 6 1 daha 7, 1 de eldemiz vardı 8, 8556 sonucumuz. Bu eğlenceli etkinliğin devamını siz getirebilirsiniz. Yine aynı şekilde birinci toplamı buluyorsunuz ve ikinci işlemin birinci toplananı şeklinde yazarak zinciri tamamlıyorsunuz. Sonunda doğru sonuca ulaşmaya çalışıyoruz. Burada da toplama işlemlerini böyle bir ağaç gibi birbirine bağlamış. İki işlemi toplayıp bu kutuya, sonra özür dilerim iki sayıyı toplayıp bu kutuya, sonra 3546 ve 1652'yi toplayıp bu kutuya yazmamızı istiyor. Bulduğumuz sonuçları da toplayarak en sonunda bu ağacı tamamlamamızı istiyor. 2674 ve 3546'yı topladığımda 6220 sayısına ulaştım. 6, 4 daha 10'un 0'ı elde var 1. 4, 7 daha 11, 1 de elde 12'nin ikisi elde var 1. 6, 5 daha 11, 1 de elde 12'nin ikisi yine elde var 1. 3, 2 daha 5, 1 de elde 6. 6220. Şimdi bu bölümde ise 3546 ile 1652'yi toplayacağım. 2, 6 daha 8, 5, 4 daha 9, 6, 5 daha 11'in 1'i elde var 1, 3, 4, 1 de elde vardı 5, 5198.
6220 ve 5198'i de toplayarak en sonuna ulaşacağım işlemin. 8, 0 daha 8, birler basamağını topladım. 9, 2 daha 11'in 1'i elde var 1. 1, 2 daha 3, 1 de elde vardı 4. 6 ve 5'in toplamı 11. Son basamağa geldiğimde 2 basamaklı olsa tamamını yazıyorum. Çünkü başka bir basamak kalmadı elde ekleyebileceğim. Buraya geldiğimizde yine 3469 ve 652'yi toplayacağım. 2, 9 daha 11'in 1'i elde var 1. 5, 6 daha 11, 1 de elde 12'nin ikisi elde var 1. 6, 4 daha 10, 1 de elde 11, 11'in 1'i elde var 1. 3, 1 daha da 4 yaptı burada. 4121. 1976 ile 652'yi toplayacağım. 6, 2 daha 8. 7, 5 daha 12'nin ikisi elde var 1. 9, 6 daha 15, 1 de elde 16'nın 6'sı elde var 1. Burada binler basamağı yok. 1 ile 1'i topladım. Yani elde 1'i topladım. 2. 2628 ve 4121'i toplayacağım. 8, 1 daha 9, 2, 2 daha 4, 6, 1 daha 7, 4, 2 daha ise 6. 6749. Çocuklar bildiğimiz bir konuydu zaten. Tekrarını yapmış olduk. Dördüncü basamağı eklemiş olduk. Binler basamağını da topluyoruz artık. Unutmayalım 3 tane dikkat etmemiz gereken konu var. Birler basamağından başlayarak toplamak, basamakları kendi basamaklarıyla alt alta gelecek şekilde yazmak, eldeleri eklemeyi unutmamak. Bunun dışında bu konuyla ilgili uyarmamız gereken bir konu şimdilik yok. Yakın zamanda problemleri gelecek. Problemleri de dikkatli okumamız gerekiyor. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.